Oğuz el al yeni set. Oğuz ciddi diyorum, el alırsan yeni set.
Ne?
Deseydim bunu var ya nasıl alıyor.
Şaka yapmıyorum bu arada. Herkese selamlar millet. Oyunumuza yeni bir set eklendi. Dawnbringer seti. Fiyatı çok pahalı. 8700 VP bence bu devirde çok inanılmaz büyük bir para ama arkadaşlar giren bana girsin. Ben önce alayım, deneyeyim. Sizler de güzel olup olmadığını videodan sonra karar verirsiniz artık. VP lazım bize. VP'yi Vatan Game'den alıyorum. Değil mi? Dünyanın, Türkiye'nin, Avrupa'nın ve Orta Doğu'nun en ucuz VP'leri arkadaşlar Vatan Game'de. Üstüne bir de açıklamaya bıraktığım benim referans linkimle gidip Vatan Game'den VP'lerinizi aldığınızda üstüne bir de bana özel benden gittiğiniz için üstüne bir de ek bir indirim alıyorsunuz abi. Yani bu artık daha ne yapalım yani arkadaşlar. Daha ne yapalım diyoruz. Değil mi Oğuz? Yani daha ne yapalım yani kardeşim benim.
Ya daha ne yapılsın? Yani gördüğünüz standart fiyatların üstüne ekstra olarak çok fazla VP alınabiliyor zaten.
Evet. Aynen. Abi üstüne bir de bak adamlar durmuyor. Şunu da yapıyor size. Örneğin 11.000 VP aldığınızda şurada 24,5 lirayı size iade ediyor. Yani bu indirimden ilave bana özel indirim veriyor. Üstüne 24,5 lirayı bonus olarak size geri veriyor. Şurada gözüküyor geri verdiğinde. Üstüne bir de her satın alımınızda size çekiliş bileti veriyor. Bununla da VP çekilişlerine yeniden katılabiliyorsunuz. Adamlar daha ne yapsın yani kral yani. Değil mi Oğuz ya?
Tabii ya, şanslıysan 1 VP değil 2 VP alıyorsun bir anda.
Oğlum. Abi ya yani şimdi arkadaşlar o zaman ne yapıyoruz? Buradan sepete ekliyoruz. Ya bu dediklerim şaka değil. Gerçekten açıklamaya linkimi bırakıyorum. Gidip satın alımlarınızı Vatan Game'den alırsanız çok karlı çıkacağınıza emin olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sepetimizi ekledik. Ödeme kısmına geçiyorum. Mevcut bakiyemle öde diyorum ve buradan 11.000 VP'yi çektik. Güzel para. Güzel para.
Hayırlı uğurlu olsun.
Güzel.
Hayırlı uğurlu.
Abi bak direkt abi şey abi tıklar tıklamaz 11.000 VP'yi teslim etti bak.
Şöyle bir semaver çay.
Tıklar tıklamaz.
Anlık olarak.
Anlık olarak. Abi şimdi bunu ben buradan ekliyorum. Yeni setimizi hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Şuradan ekledik güzelinden. Sonra buradan setimizi iki klikle satın aldım. Güzel. Ama ben bir şey diyeyim mi? Ben bu karta bayıldım. Bu karta ben
Bu arada kart cidden çok. Şu anda ben God of War oynuyorum mesela. Oradaki Valkyrie'lere falan benziyor. Aşırı yükseldim.
ciddi diyorum. Bu karta ben 2000-3000 VP veririm bu arada. Cidden. Daha fazlası değil. 2000-3000 VP olsun, ben bu kartı yine satın alırdım. Çok güzel gerçekten. Bu arada sıfır hesabımızı da fullüyoruz. Abi üstüne bir de Battle Pass alalım arkadaşlar. Battle Pass de güzel gelmiş gerçekten. Battle Pass bu sefer çok iyi dediler. Bu arada Battle Pass özel 1000 VP'yi de gidip yine Vatan Game'den alabilirsiniz. Bunu da hatırlatayım. Şimdi Battle Pass'i de aldım arkadaşlar. Skinlerimizi kuşanalım.
Dolandırıldım la. Dolandırıldım la. Mağazaya gir düşmemiştir bir yenile.
Kanka yok lan set. Ne yenileyim oğlum? Lan.
Phantom'da Vandal'ı yoktur belki. Phantom'a gir.
Aa, vandalı yok lan setin değil mi? <laughs> Harbiden.
Aa, dolandırıldım la.
Dolandırdık la.
Dolandırıldım la.
Oğlum ben de diyorum ki gerçekten kafayı yemiştim. Neyse şuradan arkadaşlar şunu hemen yükseltelim Phantom'ımızı. Evet, Phantom'ı yükseltmek için birazcık daha RP'ye ihtiyacımız var. O yüzden ne yapıyorum? Giriyorum şuradan 1600 RP alacağım diyeceğim de çok pahalı.
O yüzden savaş biletini ileride tamamladığımızda güzel şekilde.
Videoya devam edeceğiz.
<chuckles>
Yapacak bir şey yok kral. Hepsi izleyicilerimiz için tabi. Bas oğlum bas. Şimdi arkadaşlar Odin'le Judge'ı yükseltemeyeceğim. O yüzden videosunu izleteceğim size. Vuruş sesi çok güzel lan bu arada. Judge'ınki de güzeldir.
Aşırı güzel.
Güzel güzel, fena değil.
Uy, bitiriş bitiriş.
Şimdi bitir.
Bitirişe bakmak.
Bakalım.
Bak ruhunu emiyor bak.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Bir şey fark ettik. Şu Vandal'ın, şu Şerif'in sesi, yani bu yeni setin sesi arkadaşlar. Şu eskiden çıkan bir Vandal vardı ya, bu Primordium Vandal. Bunun sesiyle aynı arkadaşlar bak.
Evet. Sadece arkadaki ses bastan biraz daha fütüristik bir temaya çevrilmiş.
Bak abi. Evet, bunun vuruş sesi arkadaşlar bir aralar gelen şu Primordium Vandal'ın sesiyle aynı. Oğlum aynı sesi yapmışlar lan bildiğin. Çok hafif hafif.
Evet. Ya çok çünkü beğenildi abi. Çok beğenildi. Vandal'ın sesi.
Evet ama bunun sesi çok güzel. Gerçekten çok güzel. Neyse girelim bir oyunda deneyelim bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Kartı çok sevdim bu arada. Onu da dediğim gibi aşırı güzel bir kart olmuş. Tebrik ediyorum Valorant'ı. Şimdi oyunda deneyelim bakalım.
Ya eğilme artık.
Sana hangi çarptı lan bacı? Sen bu musun?
Ben ne yapıyorum ya? Şimdi arkadaşlar oyuna girdik. Bıçağımızın çekiş animasyonu beni deli etti. Gerçekten çok güzel. Bir de şerifimiz var. Yükseltilmemiş olsa bile bir deneyelim bakalım. Vuruyor mu? Vurduruyor mu? Biri düştü. Oy!
Helal.
Aldım onu da dur. Burayı değdi. İzle midir?
Burada. C'de.
Geldim. Ve gitti bile. Şerifle vuracağım onu. Vandalım var ama. A mı döndü lan acaba? A dönmüş.
Aa gitmiş. Kapı.
Oğlum ne kadar tryhard, ne kadar hırslı bir çocuk bu ya.
Derecesi olduğunun farkında değil herhalde.
Çok hırslı bir çocuk valla.
Oo reis.
Helal oğlum sana, let's go. Şimdi Phantom'ı çektim abi. Phantom'ı da şöyle göstereyim arkadaşlar size. Phantom da güzel. Sesi güzel bu arada.
A'yı kim kuruyor?
Sesi gayet güzel bu arada.
Ondan sonra gitti.
Chamber'da şey var ha. Trigger var bu arada. Baksana gördün mü?
Evet.
Trigger var.
Evet evet.
Oo, öyle bir şey mi var lan?
Adamı görünce direkt kendisi ateş ediyor.
Hileymiş.
Bu arada bizim Chamber'da arkadaşlar hile var gördüğünüz gibi.
O yüzden şey
Trigger diyorlar buna. Eğim koyuyor, kendisi hareket ediyor. Ama adamı görünce silah otomatikman ateş ediyor. Yani kitlenmiyor ama ateş ediyor direkt. Yani tepki süresi sıfır neredeyse. Bu çok büyük bir avantaj sağlıyor tabii ki. A geliyorlar. Biri düştü. Bir de düştü. Çok iyi. Biri daha düştü. Çok iyisiniz. Gelin abi. O Phantom çok iyi bu arada ha. Vuruş hissiyatı Güzel, çok iyisin oğlum. Bak bak. İzliyorum Chamber'ı.
Aa, bunda da
Chamber'ın hileyi izliyorum. Chamber'ın hileyi izliyorum.
ne yok? Bak crosshair'inde ne yok? Sağ tıkta kırmızı hiçbir işaret yok. Büyük ihtimalle şeyi ayarlamış. Karakterlerin üstünde de kırmızı şey var ya, parıldama. O parıldamayı görünce atıyor direkt. Bak oturacak, eğimini koyacak. Bak minimal aim koyuyor, görüyor musun?
Adam soldaki aim kasma, ses kasmıyor.
Hayır, adamların yerini falan bilmiyor. Tamam mı? Hile şey hilesi değil. Aimbot hilesi değil. Adamların yerini de bilmiyor. Sadece adamı görünce silahı direkt ateş ediyor. Bu da düştü. Bitiriş efektini görelim bari, öldük ama. Bitiriş efekti de güzelmiş.
Minimal.
Enti diyelim olsun. Denedik elimizden geleni. Bıçağın çekiş animasyonu gerçekten güzel. Bir de sağ klik animasyonunu da çok beğendim. Bir de şu olayı var abi. Böyle elinizde bıçakla giderken, elinizde bıçakla böyle bunny atarken üç parmağı çıkarıyor. Bu çok havalı bir olay katıyor bence bıçağın şeyine. Biri düştü. Yardım. Bu da düştü.
A attım.
Aa, sağa dönmüş arkadan.
Biri daha düştü.
Main main. Aa.
O da düştü. Let's go abi. Gayet güzel. Bir ace atabilsek çok daha güzel olurdu da. Enti diyelim. Atarız ace ya bence. Biri düştü.
C'ye yakın biri vardı.
Oo, çok iyi vurdu bu arada. Yapacak bir şey yok. Helal oğlum, basın. Oğuz el al yeni set. Oğuz ciddi diyorum.
Ne?
El alırsan yeni set.
Deseydim bunu var ya nasıl alıyorum.
Şaka yapmıyorum bu arada.
Anasını <laughs> gaza geldim ne güzel ya. Bunlar bekliyor bekliyor A'ya giriyor sonra ya.
Görüm okey. Ultim var abi, bir dakika bekle.
Benim de ultim var, bekle. Öldüreyim mi İso'yu? Tamam.
Bu da düştü.
Double door olabilir.
Dur dur, ace gelmesin mi ya? Bu da düştü vallahi.
Helal. Bir daha da olsun.
Nerede o sonuncu? Lurker ya bu arada.
Helal.
Daram dadam. Abi çok güzel ace'imiz de geldi. Bitiriş efekti çok güzel. Silahın genel olarak vurunca o çıkan sesi gerçekten çok güzel. Kill alınca çıkan o sesi. Biri düştü. Bir daha düştü. Can var mı? Aa, geri doğdu. <laughs> Yine düştü. Can var mı Sage? Can atsana oradan. Sage.
Var alttaymış.
Burada. Buzun yanında.
Ah ulan. Canım çok azdı ya. Ente. Ente arkadaşlar, deniyoruz. Güzel güzel akıyor akıyor. Mazi, videoya bir şey söylemek istiyor musun?
Abone olun.
Abone ol, like
Abi
Like atın.
at.
abone olsanıza, niye abone olmuyorsun? Çok üzülüyoruz.
Like atın. Yorum yapın.
Beleşkil.
Burada.
Lan oha!
Oy seni. Oy.
Lan oha! Lan ne yapıyorsun sen kardeşim?
Helal. Çok iyi.
Kanka adam döndü yanlışlıkla yüzüme tükürdü ya.
Evet.
Ben yine mi de çıkacağım arkadaşlar? Ben bunu sevdim ya.
Drink amen. Oy.
Oo lan birini vurdum biri daha çıktı aynı yerden.
O nasıl vuruştu?
Aha dirildim. Vallahi dirildim. Dur dur intikam alayım. Lan. <laughs>
Aa.
Oluyor.
Bak bak Chamber'a bak. Dur dur. Bir tane eğim koysun beklesin bak şimdi.
Koyuyor eğimi bekliyor.
Bak görüyor musun?
Bak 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 otomatik.
Oha.
Görmedi bu arada. Adamı görmeden sıkıyor bunlar.
Yemin ediyorum bu adam hile.
İşte.
Arkadaşlar herhalde ne dediğimi anladınız ya.
Smoke. Evet onu fazla dillendirme de abi.
Biri düştü abi.
Smoke'a dikkat. Merhaba.
Ya hayır ya Oğuz ya.
Oy. Pardon abi. Çok elime oturdu.
Oğuz
Vallahi çok elime oturdu.
<laughs> Ace'im mi kaçtı benim şimdi? Sen nesin ya?
43 vurdum çünkü.
Kanka.
HS attı onu.
<laughs> Nasıl?
Bak bak Chamber'ı gördün mü? Bak. Eğim koyuyor ve bir mermi atıyor reis.
Ya yeni sete uyum 10 üzerinden 6.5. Belki 7 yok. 6 ya 6 6.5. Biri düştü. Çok iyi.
Ne yapayım?
Ölmüyor lan. Kankalar oh lan. Ah ulan vururdum onu da ya. Oy Mazi'ye bak. Enti lan. Güzel oynadık, güzel oynadık. Chamber'da AFK.
Chamber çıktı oyundan ha.
Yakın.
Oğlum nasıl?
Gel gel Oğuz. Alalım direkt.
Mazi kaldırır beni bu arada.
Biz döndürelim. O Mazi kaldırsın seni.
Kaldır.
Helal oğlum.
Şimdi pikle, pikle city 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 var. Helal lan Mazi sen nesin böyle, gel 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 gel.
Helal.
Bombayı da kurmuşuz gel.
Babam yaptı ya. Çok iyi.
Helal oğlum size Mazi.
Elinize sağlık.
Bana bak Mazi, Mazi bana dön.
Dönemiyorum.
Helal helal. Evet arkadaşlar yeni setimizle oyunumuzu değerlendirdik arkadaşlar. Bence yeni setin 10 üzerinden bir 6.5 belki de bazı kişilere göre 7 puanı vardır. Fena değildi. Eğlendik, güzeldi. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Sizler yeni seti nasıl buldunuz yorumlarda yazarsınız artık.